Bir yıl önce bu kapıdan içeri oyunlar, hayaller ve kahkahalar girdi. Bir yıl boyunca oyuncaklar konuştu, çocuklar anlattı, anılar büyüdü. Burası sadece bir müze değil, hayal gücünün ve birlikte gülmenin adresi oldu. Her rafında bir hikaye, her köşesinde bir çocuk sesi kaldı. Şimdi o hikayelerin bir yaşına giriyoruz. Birlikte oynadık, birlikte öğrendik, birlikte büyüdük. 21 Aralık'ta renkler çoğalacak, kahkahalar yankılanacak, pastanın üzerindeki mum birlikte üflenecek. İzmit Oyuncak Müzesi 1 yaşında. Bu mutluluğu çocuklarla, ailelerle, oyunla ve sevgiyle birlikte kutlamaya davetlisiniz.
Gülümseİzmit, gülümse.